Sevgili Ege Eylül Mobilya takipçileri merhaba. Yine eee, şirketimiz bünyesindeki İpek Mobilya'nın Estella Yatak Odası takımını tanıtmak için huzurlarınızdayım. Estella Yatak Odası takımımız altı kapılı gardırop, iki komodin, karyola ve şifonyerden oluşuyor. Gördüğünüz gibi takımımız bronz ayna, altın kaplamalı kulplar, ayaklar ve krem rengin o ihtişamını yansıtıyor. Takım şu anda şok fiyatta. D M'den ulaşabilirsiniz veya telefonla arayabilirsiniz. İyi günler.